sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle üç kadın sanatçımızın eserleri bunlar. Algoritma sanatı üzerine hazırlamış oldukları bir sergi. Biraz sıra dışı bir sergi. Özellikle ilgi duyan sizler de bu serginin değişikliğini şimdi gezerken hep birimiz muhakkak ki fark edeceğiz. Sizlere de bu güzel etkinliğe katıldığınız için çok teşekkür etmek istiyorum.
Özellikle bir prestij sergisi olduğunu belirtmek isterim. Çünkü ilk kez Antalya'da uluslararası düzeyde Macar Ulusal Bankası'nın koleksiyonunu ağırlıyoruz. Dolayısıyla aslında bu da bizler için çok önemli bir nişane. Bunlara da tanık olduğumuz için hep beraber çok da gurur duyuyoruz. Hoş geldiniz.